Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bebeklerin ani sesten korkması normal mi bunu anlatacağız. Videoya geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için aşağıdan kanalımıza abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoyu arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Şimdi videomuza geçebiliriz. Bebeklerin ani sesten korkması aslında insanın doğasına özgü bir davranış. Çünkü korkmak, irkilmek gibi davranışlar genlerimizde var. Ancak bebeklerin yüksek sesten korkması, uykuda irkilmeleri gibi ani davranışlar bazen ebeveynlerini endişelendirebiliyor. Hele ki bu durum uzun sürüyorsa. Peki bebeklerin ani sesten korkması normal mi? Neden böyle davranıyorlar? Hadi hep beraber öğrenelim. Yeni doğan bebekler sesten korkar mı? Beyinleri ilk iki yıl içerisinde çok hızlı geliştiği için ve yeni doğduklarında tam oluşmamış bir sinir sistemleri bulunduğu için yeni doğan bebekler genellikle yüksek sesten korkarlar. Bu da dışarıdan gelen birçok veriyi yorumlayamamalarından kaynaklanıyor. Bize normal gelen bir ses onlara çok yüksek gelip korkmalarına yol açabiliyor. Yeni doğan bebekler uykuda neden korkar sorusu da çok merak edilen bir konudur. Doğumdan sonraki ilk yıl bebeklerde farklı sebeplere bağlı olarak irkilme, kol ve bacaklarda kasılmalar şeklinde hareketlenmeler olabilir. Bunlar gayet normaldir. Bu çoğu zaman yeni doğan reflekslerinden kaynaklanan bir durum. Eğer başka bir belirti yoksa endişelenmenizi gerektiren hiçbir durum yok. Peki altı aylık bebekler yüksek sesten korkar mı? Evet, tıpkı yeni doğan döneminde olduğu gibi altı aylık bebeklerin yüksek sesten korkması da son derece normal bir durumdur. Doğumdan sonraki ilk on sekiz aylık dönemde ani ve şiddetli sesler bebekler için korkutucu olabiliyor. Bu bebeklerin duysal hassasiyetlerinden kaynaklanıyor. Ayrıca altıncı aydan sonra tanımadığı kişilerde bebeklerin korkmasına yol açabilir. Çünkü bebek bu dönemlerde en çok anne ve babayı gördüğü için kendisini özellikle onu sık sık emziren annesinin yanında daha güvenli hissedecektir. Bu tamamen çocukların içgüdüsüyle alakalıdır. Uzman gelişim psikoloğu Nilcan Kuleli, bebeklerin sesten korkmasının nedenlerini şöyle sıralıyor. Duyusal hassasiyet, işitsel hassasiyet, görsel hassasiyet ve motor hassasiyet. Bebeklerin sinir sistemleri daha hassas olduğu için uyaranlara karşı daha fazla tepki gösterebiliyorlar. Özellikle erken doğan prematüre bebeklerde bu tarz hassasiyetler daha fazla olabiliyor. Bebeklerin sesten irkilmesi onlara ciddi boyutlarda bir zarar vermez. Bebeklerin zaten bu seslere zamanla adapte olmaları beklenir. Bebekler korkarsa ne olur? Genellikle ani olay ve hareketlere tepkiler verdikleri için bu korkular anlık olur ve bir kalıcılığı olmaz. Küçük bebekler genellikle üzücü ve korkutucu deneyimleri çabuk unuturlar. Ancak hatırlama kapasitesi çocuklarda bir yaşından sonra artmaya başlıyor. Bu yaştan sonra masal kahramanlarının başına gelen kötü olaylar bile çocuklar için bir korku sebebi olabiliyor. Uzman gelişim psikoloğu Nilcan Kuleli, korkan bebekler için ne yapılmalı konusuna ise şöyle bir yanıt veriyor. Yüksek ya da ani sesten korkan bebeklerin bu seslere zamanla alışacağını söylüyor. Bu konuda bir zorluk yaşıyorsanız bebeğinizi küçük adımlarla bu rahatsız olduğu ses ve hareketlere alıştırmayı denemelisiniz. Bu sayede bebeğiniz zamanla bu seslere tolere etmeyi öğrenecektir. Alışması için de bebeğinizi bir anda yüksek sese maruz bırakmamanın gerektiğinin altını çizelim. Bebeğiniz aniden korkup ağlıyorsa bebeğinizin bulunduğu ortamı kontrol edin.
Normalde sessiz bir ortama sahipseniz tabii ki en ufak sesle çocuk irkilecektir. Bir de olumlu yanı var. Kulak problemi yok. Hatta daha fazlası var. Biraz da hassas bir bebek sanırım. Videomuzun konusunu özetleyecek olursak bebeklerinizin ani seslerden korkması gayet normal bir durumdur. Bebeğiniz ilerleyen yaşlarda bu durumu çözecektir. Bu dönemlerde sizin de çocuğunuza verdiğiniz destek bebeğiniz açısından çok önemli olacaktır. Günlük videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar için aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda ne tarz içerikler istiyorsunuz bunu da kesinlikle yorumlar kısmında belirtin. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bebeğinizin aniden korktuğunu düşünüyorsanız da veya düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa da bu videonun onlarla paylaşabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.